Hoş geldiniz. Vallahi misafirimiz vardı. Bir canlı yayın yapalım dedik. O da sağ olsun gelmiş.
Abam geldi.
Dur kızım. Durun yavrum. Durun bak yapacağım. Evet, şu anda annem bugün cizleme yapıyor.
Abam geldi.
Cizleme, akıtma, krep ne derseniz artık. Şu an annem başlamış. Evet. Hamurumuz burada. Zaten diğer videolarımızda da tarifini vermiştik. Sorun olursa Erkan Davulcu YouTube kanalından cizleme nasıl yapılır oradan izleyebilirsiniz. Evet, şu anda annem cizlememizi yapıyor. Maşallah misafirleri doyurdum anne.
Ha, doyurdum onları yolladım.
Allah razı olsun.
Sizi de tattım.
Ayaklarına sağ.
Sizi de tattım.
Bizi de doyurdu.
Artan mı? Bir şeye doğru abi. Çok yoğurmuşsun hamuru doğru.
Eymen ne yiyorsun oğlum? Elma mı istiyorsun oğlum? Ne yiyorsunuz kızım siz?
Ben yiyorum.
Elma mı yiyorsun ya?
Baba.
Bismillah.
Baba, dur babam. Babam yesin bakalım.
Bismillah.
Ne olmuş baba, bak bir tadına.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlan bir şey istiyor.
Allah bereket versin.
Güzel mi bu?
Vay be.
Maşallah maşallah.
Evet babam.
Allah suyun ekmeğimizi kesmesin Rabbim.
Baba.
Amin. Söyle kızım.
Bize misafir geldi abam.
Kim geldi kızım?
Misafir.
Kim o, adı ne onun? Öznur abla.
Evet.
Başka kim vardı?
Başladı böyle.
Emre abi vardı. Ha.
Evet, o vardı.
Kim geldi sen duymadın mı? Gördün görmedim sen. Ya bu Eymen uyuyordu misafirin geldiğinde.
Ben de baktım.
Baktın mı sen de yavrum?
Evet, araba geldi, sesini duydum baba.
Deniz geldi. Deniz hoş geldin Deniz. Benim canlı yayın belli olmuyor valla. Bir anda canlı yayına geçebiliyoruz yani. İyi akşamlar tekrar, iyi akşamlar. Çankırı'dan selamlar. Aleyküm selam. Evet, izleyicilerimiz geliyor yavaş yavaş. Takipçilerimiz geliyor. <laughs> İncanım yazmış, geldim yazmış.
Hı?
Sağ olun kardeş, sağ olun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Aleyküm selam. Ah, selamun aleyküm selam hepiniz, hoş geldiniz. Olay mesajlar geliyor, hoş geldiniz hepiniz. İyi akşamlar cümleten. Annem cizleme yapıyor bu akşam. Misafirimiz vardı sağ olsun. Baldız'ın kızı geldi. Eniştemize beraber. Onları misafir ettik. Şu anda annem cizleme yapıyor. Abi biz de katmer gönderdi. Katmer gönderdi anne bize.
Katmerli ekmek mi?
Babam yiyor basa ayranla yiyor bir yandan.
Katmerli ekmek mi?
Hayırlı akşamlar cümleten arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Dort net dort divandan selamlar. İnşallah doğru okumuşumdur. Aleyküm selam kardeşim. Çankırı sizi izliyor diyor. Çankırı'ya selamlar. Evet. Şöyle ekmeğimize bakalım. Şöyle kızarıyor annemin ekmeği. Kütahya'ya selam olsun. Viyana'ya selam olsun. Aleyküm selam kardeş. Vay Emin emmi selam söyle. Baba selam var bak sana.
Aleykümselam, sen de ona selam söyle.
Bak babamın da hepinize selam var. Hoş bulduk, sağ ol kardeşim. Yorumları şöyle arkadaşlar. Selam yorumlarınızı okuyorum hemen. Selamlarınızı alıyorum. Aleyküm selam.
Selam Erkan abi ve teyzem. Aleykümselam kardeşim. Selam Araç'tan. Araca selam olsun. Selam Gülseren İlakova. Aleykümselam abi. Gedim diye. Nereye gidiyorsun kardeşim? Ha. Hemen basa, hemen burada basa. Bırak diye benim peşimi. Basa hele hele. <laughs> Elif de sandalyelerin üstünde geziyor. Babam yiyor maşallah. Evet, ben Devrekani'den Tacir Hasan Emin Ağa'ya selamlar. Bu. Hasan Emin selam baba sana.
Aleykümselam, sen de ona selam söyle.
Aa. Güler şurada ayakkabı ondan sonra.
Hasan selam söyle.
Hadi. Görünüyor. Evet. Almanya'dan selam. Kolay gelsin. Hadi anne. Kolay gelsin diyor Hülya Hanım.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hadi selam benden de size.
Teşekkür ederim.
Aleykümselam.
Yedim bunları doyuruyor baksana böyle geçi yavruları gibi.
<laughs> Allah ederim.
Hadi kızım daralıyorlar peşimde ne edeyim?
Valla misafir geldi. Karnım acıktı dedi. Anneme dedim. Bir cizleme yaptı yiyelim anne dedim. Etme kızım elma. Öyle vurma yavrum. Kafasına vurulur mu elma yavrum?
Başını vurma.
Elmayı alın. Evet.
Başını vurma oğluna.
Kolay gelsin teyzeciğim. Yine mi döktürüyorsun? Evet annem yine döktürüyor. Selamlar, afiyet olsun Erkan abi. Sağ ol kardeşim. Amcaya da selam. Gülcan Hanım selam yollamış babam. Aleykümselam.
Aleykümselam, aleykümselam, sen de ona selam söyle.
Hep selam, hep selam.
Aleykümselam.
Soranlara alayına selam.
Evet, Ukrayna'dan selam var.
Soranlara selam.
Hikmet Bey'den aleykümselam.
Aleykümselam, aleykümselam. Sen de ona selam söyle.
Teyzem diyor üzgün görünüyor diyor. Yok, annemin misafiri vardı. Annem üzgün görünüyor mu değil mi anne? Seni diyor üzgün görünüyor diyor.
Eyin, eyin.
Biraz yoruldu o yüzden ekmek etti ya.
Biraz yatak yorgan düzelttim. Her yer duruyordu kaç gündü.
Ha.
Ondan sonra çamaşırları topladım. Kötüleri de yaktım. Eğileri koydum. Ondan sonra
Güler Hanım afiyet olsun. Tizlemeyi yolluyorsun yine. <laughs> Güler utanıyor, utanıyor. Utanmasın ben. Güler utanıyor doğru. Utanmasın belki. Bu tarafa aldım. İyi kadın ye. Seni çekmiyorum. Güler utanıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Belçika'ya selam olsun. Sağ olun. Hayırlı günlerimiz olsun. Ailecek bakıyoruz. Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Teyze oraya gelsek de yesek diye. Gelin buyurun. Ne demek her zaman.
Eymen.
Ağrı'dan selam. Ağrı'ya selam olsun. Çayla çok güzel oluyor. Teyzem yapıyoruz. Valla ayran var bizim. Ayran içiyoruz. Ayranla gidiyor. Bereketli olsun. Şarik teyzemin ellerine sağlık.
yoğurttan yapıyoruz, yoğurttan.
Bak.
Aleykümselam. Aleykümselam hepiniz arkadaşlar. Selamlarınız aleykümselam. Afiyet olsun abi. Ben de az önce kelem yedim. Ayıptır söylemesi. Kelem yemiş deminden Deniz.
Ne diyor?
Ha, ben de kelem yedim diye. Afiyet olsun kardeşim.
Afiyet olsun, yiyin yiyin.
Sen Fransa'dan kolay gelsin yenge ya. Sağ olun. Erdemit Altınoluk'tan selam. Söyle babana annene. Rabia Hanım selam söylüyor annesine Altınoluk'tan. Aleykümselam.
Öyle.
Abi yine hamur yiyor. Ya hamur değil, misafirimiz vardı. Onlar dedi biz bir şey yemiyoruz dediler. Ben de hani misafiri aç göndermek olmaz. Anneme dedim cızlama yap dedim. Hem şöyle hani hem yiyelim şöyle. Ya fazla da bir şey yemiyoruz zaten. Birer tane yedik. İkişer tane. Evet abine.
Şeyle, karnımız doktu.
Evet. Sizlere afiyet olsun. Babanıza ve annenize ellerinden öperim. Çok sağ olun. Elif, Elif, Elif. Bak kızım yorumları okuyamıyorum yavrum.
Hiç anaçtım Lafı.
Evet. Yorum şöyle. Almanya'ya selam olsun. Hülya Hanım dur. Bulanıklaştı.
Bekle kulağıma.
Telefon bulanıklaştı dur. Evet telefon. Telefon bulanıklaştı dur. Yorumlar.
Düt düt araba.
Ne ki?
Telefon düzeldi. Telefon şey yapıyor. Ekran mı? Ben Emre İstanbul'dan canım çekti. Annem yapıyor abi canım çekti. Annene bir şeyler söyle diye. <laughs> Mis mis çok severim. Eline sağlık diyor anne. Şadiye annenin selam söyle Erkan Bey. Kadriye Hanım selam var anne.
Hep aleyküm selam. Size de benim de size, benim de size ha.
İnci Hanım yazmış. Kolay gelsin Şadiye Hanım.
Diyemedim.
Hoş geldin. Güler'le görücü usulümü tanıştırın. Evet görücü usulü tanıştık. Evlendik Allah'a şükür. İki tane de yavrumuz var aslan gibi. Heh. Kadınla birbirimize görücü usulü tanıştık. Birbirimizi sevdik, aldık. Değil mi kadın? <laughs> Güler utandı.
Baba benim kazakım gelmişti.
Ha kızım. Evet. Güler dedim. Güler benden elektrik aldın mı dedim. Aldım dedi.
Elektrik.
Ha elektrik.
Ya.
<laughs> Ondan sonra evlendik yani.
Hemen elektrik var televizyondakilerden.
Heh.
Elektrik alamadım diye konuştuk. Hadi hadi. Biz tanıştık gayrı onlarla.
Evet. Ne diyor Erkan kardeşim, merak bekliyorum videonuzu. Almanya'dan çok selam. Bir sen hanım Almanya selam. Eymen Elif öpücükler. Elif bak sana selam var kızım. Selam söyle de öp sen, öp sen de.
Aleyküm.
Hadi.
Arkadaşları devirsiniz bak.
Ellerinden öperim de kızım, ellerinden öperim de.
Arkadaşları devirseniz gitti şimdi.
Kızım, ellerinden öperim de.
Hah.
Elinden öpeyim.
Ellerini öpüyor Eymen Elif de sağ olun. Eymen alma yiyor. Ne yiyorsun oğlum? Alma mı yiyorsun yavrum? Oğlum almacı benim oğlum.
Benim de aman bas.
Tamam yavrum. Teyzem eline sağlık. Teyzem olmayınca olmuyor. Hepinize selam. Aleyküm selam. Umut yazmış sağ ol kardeşim. İyi akşamlar Erkan Bey. Sivas'tan selam var anne. Sivas'a selam olsun.
Hani
Hanım nerede? Hanım burada. Yorumlar geç geliyor. Kusura bakmayın. Elimden geldiği kadar okumaya çalışacağım arkadaşlar. Eymen ısır benim için çok tatlı diye sağ olun. Güler burada. Ben de cevizli çörek yiyorum şu anda. Hepinize afiyet olsun. Sağ olun.
Babama neler ediyorum.
Canım çekti diyor. Şadik kadına çok selamlar. Hepiniz harika insanlarsınız. Sizi komşu olmak isterdim. Kayseri'den selamlar. Naciye Taş sağ olun. Allah razı olsun. Selamun aleyküm güzel yürekli insanlar. Canlarım nasılsın? Çok özlemiştim sizleri. Zeynep Şimşek. Selam aleyküm selam olsun. Bizlerden selam olsun. Çorum'a selam olsun. Şura Sarı. Maşallah bacıma. Evet annem biraz yoruldu. Evet annem devam ediyor şu anda. Abi kolay gelsin. Bereket olsun sağ ol kardeşim. Aleyküm selam hepinize. Hepinize selamlar sağ olun. Aleyküm selam.
hepinize selam.
Emin amca bir ilahi okusun diyor. Erkan abi. <laughs> Bakalım inşallah. Onun gönlünü edelim de okuysa çekelim inşallah. Almanya'dan selamlar.
Bila okuyuver size de.
Baba! Şuraya gel bir ilahi okuyor ya. Sen ilahi bilirsin ya.
Almanya'dan selamlar, afiyet olsun. Çok şekersin. Teşekkür ederim. Almanya'ya selam. Teyzem yorulmuş. Evet yoruldu yoruldu. Bayağı bir saatte falan ekmek ediyor. O yüzden.
Ayakta durunca yoruluyor insan, ne diyeyim.
Evet.
Oturunca da burayı göremiyor.
Dur babam.
Okuyayım mı?
Oku baba. Bir ilahi.
İlahi diyor, ilahi.
Yunus der ey kardeşler, aktı gözümden kanlı yaşlar. Secde etti dağlar taşlar. Muhammed doğdu gece ya Resulallah. Yunus der ey kardeşler, aktı gözümden kanlı yaşlar.
Biraz daha çal.
Secde etti dağlar taşlar. Muhammed doğdu gece. Huri kızları geldiler, nur kundağa sardılar. Muhammed yüzü sevdiler. Muhammed doğdu gece ya Resulallah.
Allah.
Allah'ım sensin, ismi azamsın. Bunun yerinde bunatma, hesap yerinde yanıtma. Elif Kur'an eşidir. Bu duayı okuyan yarın ahiret kuşudur. Ya Resulallah.
Çıksın babanın baba.
Babam diline sağlık. Allah razı olsun. Sağ ol. Bak buradan Bolu'dan Ankara'ya dönen emniyet mensupları sizi izliyor. Selam olsun.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Bütün askerlerimize,
Selam söyle.
Bana bir türkü söyleyeyim mi?
emniyet mensuplarına selam olsun.
Bana bir türkü söyleyeyim mi?
Allah'ım onları düşmanın şerrinden korusun inşallah hepsini, askerlerimizi.
Amin.
Bana bir...
Amin.
Hepinize selam var.
Amin. Hepsine selam.
Amin.
Ha, hepinize selam söylüyor Eymen.
Hepsine selam hadi.
Selam söyle oğlum, el salla sen de. Yorumları okumaya çalışıyorum arkadaşlar her zamanki gibi.
Amin.
Şöyle bakalım. Eymen de el sallıyor. Ah benim oğlum. Selam yolla oğlum. Selam yolla. Aferin benim oğluma.
Konuşunca yorulacak, konuş da.
Selamünaleyküm.
Bir kere konuşuversin.
Aferin kızım sana da.
Allah.
Allah da. Daha dur ısırma beni la. Yavrum yiyeceğim. Yiyeceğim vereyim ben bu taşını başlamada. Sarılı yapacağımı. Heh.
Değmişim ağlanımı, değmişim böyle.
Dur.
Evet. Ama dur. Şöyle yorumları arkadaşlar sondan doğru bir okuyayım. Kusura bakmayın. Almanya'dan afiyet olsun, sağ olun. Sakarya'dan selamlar, afiyet olsun. Amcamızın ağzına eline sağlık. Telefon çalıyor, kapatmak zorundayım. Bir saniye. Maşallah diyor. Benim torunum adı da Eymen diyor maşallah. Oy benim fıstık Eymen'im. Aleykümselam. Tekirdağ'dan Hatice, Alim, Şaziye teyzeme ve amcama selamlar. Teyzemin yemeklerinden ben de yapıyorum Erkan Bey. Eşin çok tatlı bir hanım. Çocukların ailemle birlikte teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Teyzem, Rabia Hanım, YouTube kanalımda tarif var ama cizleme tarifi. Oradan alabilirsiniz. Anne ne kattın içine?
Ya gün eledim bu ez kararını.
Evet.
Bir yumurta kırdım. 2 su bardağı kadar süt koydum.
Evet.
Ilık suyla yoğurdum.
Bu kadar.
Buna da tuz attım.
Evet, tuz atmış.
Tuz attım, yumurta kırdım, süt koydum.
Evet.
Ilık suyla yoğurdum yarım. Cıvıtacağım işte. Adam bir kere katı gibi yoğuracağım. Yurtunu koymayacağım. Bu zor oluyor.
Evet.
Bak sen yardım yoğurunca da.
Evet, Şadiye abla çok yorgun. Evet. Afiyet olsun, teşekkür ederim.
Yorulmadım, yorulmadım. İyiyim, iyiyim.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Fatih gelir. Fatih gelir ama Fatih işi yoğun. Ağaç çekiyorlar şu anda. Biraz ağaç kesmişler. Onları eve götürüyorlar. Karabük'ten selam, aleyküm selam. Biz de yengenin yemeklerinden yapıyoruz diye. Ellerinize sağlık, afiyet olsun. Eşine çok selam söyle abi. Çok iyi bir insan diyor. Aleyküm selam. Kadın bak selam var sana.
Aleykümselam.
Onun da hepinize selamlar var. O da karnını doyuruyor. Aç karnını doyuruyor şimdi. Utanıyor, utanıyor.
İyi, iyi.
Bursa'dan selam, Almanya'dan selam, aleyküm selam.
Oğlan bir şey dedi.
Erkan abi okuyorum, okumuyorum mesajımı. Vallahi okumaya çalışıyorum kardeşim vallahi kusura bakmayın. Yetişemiyorum. Dur. Şöyle.
Yetişemiyor ki.
Güler'in yaşı 26. Benim hanımın yaşını sormuşlar da. Kaç yaşında? 26 mı diyorlar? 26.
27 yaşıma girdim.
27 yaşına girmiş evet. Bayanların yaşı sorulmadı ama. <laughs> Evet. Hep şahane yapıyor biraz da geliyor. Hanım da yapıyor merak etme tane.
Lali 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 lali.
Hanım da yapıyor. Ben annemi çekiyorum. Siz annemi istiyorsunuz. O yüzden annem yaparken çekiyorum. Hanım da yapıyor çoğunlukla zaten.
O dalaşıyor, o dalaşıyor.
Yemek kanalım var teyzemin. Yemek kanalı yok maalesef.
Lali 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 lali.
Yemek yapar, her şey yapar.
Annemin yemek kanalı yok. Selam Azerbaycan. Aleyküm selam. Amcam oynasın. Oynamıyor şimdi. İlahi söyledik. Yemek yedik. Allah'ım ekmeğimiz kesmesin. Ağzımız tadını bozmasın. Oyun olmaz. Abi biz onu yaparız. Ayrıca pekmez katarız. Pişen kreplerin üzerine diyor. Pekmez katıp öyle yeriz diyorlar.
Ne?
Bunları.
Bekmez mi?
Ya pekmez katıp diyor aralarına diyor öyle yeriz diyorlar.
Ne kara yarın bekmez uçak şeymiş mi?
Bilmiyorum artık.
Bilmiyorum, ben de onu görmedim, bilmiyorum valla.
Annem tansiyon ilacı kullanıyor.
Bildiğimi yapıyorsun yani ben.
Tebrik selam. Teyzemin ellerine sağlık, afiyet olsun. Sağ kardeşim.
Bildiğimi yapıyorsun, ne edeyim? Karnımız aç karnı
Bahattin'in selam vardı. Aleyküm selam. Barış oldu. Selam Ersil'den. Ersil'e selam olsun. Yok Ersil'sen.
Oyuncak
Ersil'den mi? Ersil'den galiba. Aleyküm selam.
oyuncak Kaybettim.
Emniyet mensupları olarak Salih'in söylediği şarkı vardı ya. Onu istiyoruz. 30 kişi, 30 kişi izliyoruz diye. Emniyet mensupları şu anda bizi izliyormuşlar. Salih'in diyorlar, şeyi istiyorlar. Neydi kız ana?
Salih.
Neriman mıydı Güler? Ha.
Elini inerim hanıma.
Yok ha, Elif'in Neriman'ı, Salih'in de Neriman'ı.
Vallahi.
Salih yok maalesef, kusura bakmayın. Elif söyle be kızım gel.
Elif çağırmasın bize bir kere de.
Neriman söyle be kızım.
Neriman sallan gel, Neriman dolan gel, çantan kolunda her gün bize gel.
Başka yok mu?
Bak erik dalı var.
Söyle Elif tadında.
Erik dalı gevektir, erik dalı gevektir, lamının başına ya. Gelmez haydi başına ya gel. Erik nazlı naziktir, erik nazlı naziktir, lamının kısmına ya. Gelmez haydi kısmına ya, gelmez.
Aferin kızım benim. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederiz. Şu anda 340 tane canlı yayın izleyicimiz var. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugün biraz yoğundu benim işler falan. O yüzden kızım dur, ayağıma acıyor Elif. Ayağıma koydun sandalyeyi. Şey yapamadık, siz söyleyin. Yoruldum bugün. Bir canlı yayın yapayım dedim annem bak, çünkü video çekemedim, yemek videosu. O yüzden bugün de bir cizleme çekeyim dedim. Fatih olsaydı ne yerişiniz? Seni çok seviyorum Şadiye kadın diyorlar ne? Seni çok seviyormuş Gül Hanım. Selamı var. Heh.
Benim de ona selam.
Heh.
Benim neremi seviyorsunuz? Baksa ben gibi şeyi düşkünü.
Düşkün oğlum maşallah, iyisin iyisin. Selamlar var. Evde çoğunlukla yemekleri annem ve eşim yapıyor. Evet maşallah teyzem, kolay gelsin, sağ olun. Güler'e selam aleyküm, kolay gelsin teyzem, afiyet olsun, sağ olun. Hakkari'ye selam söyle abi, Hakkari'ye selam olsun Esra Çoban.
Ne? Şunu da yıkı.
Şadi anne Fatih'e geveze dendiğinde kız kız gülmedi hiç.
Elden şey yaptı.
Yala gitmediyse olabilir. Annem Fatih'e her şeyi söylüyor. Fatih kızmıyor. Ellerine sağlık Şadi.
Tamam, o benim beslediğim uşak.
Annem besledi Fatih, elinde büyüdü.
Falan gel.
Ha.
Fatih ne söylese annem kızmaz. Evet.
Dolan.
Ellerine sağlık Şadi teyzem, çok güzel görünüyor. Selamlar, sağ olun. Köpekler nerede? Köpekler dışarıda.
Köpeklerin edeceğiz.
Köpekler. <laughs>
Köpeklerin edeceğiz pisleri.
Neriman sallan gel.
Tuz.
Neriman dolan gel.
Yıkı şu ekmeği de ye.
Kim? Ben yemiyorum gayrı.
Doyur karnını ye ye.
Üç şey yedim yeter.
Güler sana selam var.
Suyunu yemez ye.
Ben de izliyorum sağ olun. Vallahi eyvah düşme oğlum. Evet şöyle okuyalım. Vallahi yorumları okuyamam, kusura bakmayın. Bakıyorum şöyle. Pakize Demir'e selam söyle lütfen diyor. Evet Pakize Demir'e selam olsun. Erkancığım benim zamanım yok. Çıkmalıyım. Görevdeyim, hakkınızı helal edin. Hep dualarımdasınız. Bana da dualarınızı eksik etmeyin. Kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Hepinize öpüyorum. Sağ ol kardeşim. Ne yapıyorsun kız? Yazmış. İstanbul'da selam var anne. Gamaz amcayı da görmek istiyoruz.
Aleyküm selam.
Ona da çok selam devreken. Aleyküm selam inşallah.
Yakaladım diye kırmızı göl. Selamun aleyküm. Ben Boyabat'tan Fatih babam Adnan ile seyrediyoruz. Selam olsun Boyabat'a.
Güler.
Afiyet olsun.
Şu oğlanlar neredesin?
Güler. Eymen'e bak, Eymen yaramazlık ediyor Güler.
Surete giriyor kızım oğlan.
Şadik kadın kaç yaşında diyorlar. Annem 60 yaşında. Teyze 60'ına girdi.
60'ıma girdim.
Teyze güzel yemek pişiriyor, sağ olun. Mesajlarımı okuyun. Anneniz ve Güler çok hanımlar. Ayşe Aktı. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin teyzeme. Köpekler nerede abi? Köpekler dışarıda kardeşim. Evdeyiz şimdi. Köpekleri eve koyma şansımız yok yani. Köpeklerimiz dışarıda. Selam abi, teyzeme selam. Aleyküm selam. Gereksiz yorum yapanlara ne diyeceğimi bilemiyorum. Valla ben de okumaya çalışıyorum. İstanbul'a gelebilsem, ah gelebilsem. Merhaba Kayseri'den Elif, ağzını yerim ben. Ben çocuklara yapınca tereyağı sürüp içine peynir koyar dürüm yaparız. Size afiyet olsun. Valla biz de öyle yemiyoruz ama denemek lazım. Sizin köye gelin mi gelsem acaba? Gelin buyurun her zaman. Misafirimiz olun, her zaman bekleriz. Annem güzel kadın, geline de toz kondurmaz. Zonguldak'tan selam, aleyküm selam. Niye özele girerler anlamıyorum. Evet ben de kızıyorum ama yapacak bir şey yok. Cevap vermek zorunda kalıyoruz bazen. Kardeşim köpekler dışarıda. Burası evin içi. Evin içi köpeğe ne yapalım biz köy yerinde? Elif, o yerim ben seni. Çok güzel. Elif aferin, sağ olun. Ben görüyorum hepsi kalktı oynuyor memurlar. <laughs> Boyabat'tan selam.
Evet.
Adnan Tepel aleyküm selam. Elif yerim seni, yerim seni. Arkadaşlar valla yorumları sonuna doğru geliyorum. Kusura bakmayın elimden geldiği kadar. Sarımsağın kilosu ne kadar? Almanya'dan izinden gelince ablama bulabilir miyiz? Valla bizim Taşköprü sarımsağı Temmuz ayında çıkıyor. Şu anda sarımsak zaten bitmek üzere yani bizim geçen yılki mahsul. Şu anda yeni sarımsak dikildi. O da Temmuz'un ilk haftası çıkmaya başlıyor. Ondan sonra piyasadaki sarımsak Taşköprü sarımsağı ama yani şimdi
Daha şimdi dikiliyor bizim sarımsaklarımız. Temmuz ayında çıkıyor.
Temmuz, Ağustos'ta piyasada oluyor ama
Ağustos'ta millet karısı bekleyen satıyor. Tarladan ağrı satıyorlar. Pekliye satıyor adamlar. Temmuz ayında çıkmaya başlıyor.
hani Antakya'dan selam var. Teyzeme Yunanistan'dan Reyhan Hanım selam söylemiş. Nilüfer Yılmaz babana selam aleykümselam. Yengeye selam aleykümselam. Erkan Bey Trabzon'dan selam olsun. Ayşen Hayal aleykümselam. Trabzon'a selam. Maşallah maşallah. Sen düşkünsün biz ölelim teyzem. Benim maşallahım var diye. <laughs> Estağfurullah. Şadiye anne sen anne sana bir sürü selam var. Bak vallahi okuyorum.
Hadi hep selam. Benim de onlara selamım var. Hadi.
Aileyi ayakta tutan sensin Şadiye anne.
Hep soranlara hep.
Sen olmaz olmazı. Evet arkadaşlar şimdi ben ezan okunacak namazımı kılayım. Buradan ağrı misafirliğe gideceğiz inşallah bu akşam nasip olursa. Affınıza sığınıyorum. Yorumlarınızı elimizden geldiği kadar okudum. Çankırı selam olsun. Bugün biraz da yoruldum işte.
Sen ne söylüyorsun kız? Türkü söyleyelim. Evet ben Dünya Ayrancı Antakya'dan selam. Aleyküm selam. Allah razı olsun Elif Elif bizim yerimize öpün esim. Tamam aleyküm. Fatih 10 numara adam sağ ol kardeşim. Yayın donuyor. Vallahi kardeşim donabilir çünkü benim evin internetine bağlanan çok. Köyün mesela köyde 10 kişi 15 kişi benim evdeki internete bağlanıyorlar akşam olunca. İnternet ister istemez yavaşlıyor. Ondan donabilir. Bizim Fatih geldiyse aşağıda şimdi evin önündedir. O kesin bağlanır. Onun için de internet yavaşlayabilir. Fatih'in suçu %99. Boyabat'tan selam aleyküm selam. Ben Türkan Şadiye teyze selam aleyküm selam. Anne hep selam var ana iletiyorum ha.
Hadi benim onlara selam hadi.
Evet hepsine Gül Hanım'ın selam varmış. Şu anda 400 kişi izliyor biz anne.
Hı?
400 kişi bizi izliyor şu anda canlı yayında.
Ne diyorsun?
Annemi izliyorlar evet. Annem ayranları içtik. Ben de zaman yapmak istiyorum nasip. Baban nerede? Babam valla karnını doyurdu. Bir de ilahi söyledi. O da oturuyor gitti. Elif kızım çok tatlı. Siz hep izliyoruz. Teşekkür ediyorum. Boyabat'tan hepinize selam. Aleyküm selam. Erkan Bey çok selam. Teyzem aleyküm selam. Hayırlı günler. Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Hepinize selamlarınızı alıyorum. Aleyküm selam. Antakya'ya selam Hatay'a. Emin baba kaç yaşında? Babam da 68 yaşında mıydı? Hani?
70'ine giriyor.
Babam 70'ine girdi evet. Babama selam aleyküm selam.
Giriyor işte giriyor.
Erkan Bey Viyana'dayım.
68, 68, 69 arada gibi indi bilmiyorum.
Evet Sevim Hanım yazmış. Ben Erkan Bey Viyana'dayım. Şu an yazın Samsun'a geliyorum. İzine geldim. Sizinle iletişime geçip. Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Bandırma yufkası. Bandırma yufkası Kastamonu'da var. Her yerde var yani. Kastamonu'ya geldiniz mi alabilirsiniz inşallah. Şehadet Anne Türkan Hanım selam söyle sana.
Aleykümselam, benim de ona selam hadi oğlum.
Maşallah ya teyzem çok güzel. Sağ ol, Allah razı olsun. Boyabat'tan selam aleyküm selam Atman Bey. Selam aleyküm selam aleyküm selam. Ya kardeşim şimdi nerede göstereyim köpekleri gösteremiyorum. Hepsi geziyorlar dışarıda. Evet arkadaşlar şöyle bakayım son yorumlara. Kurban olurum teyzemin ellerini öpüyorum. Hasta mı sanki? Yok biraz yoruldu o yüzden. Ahmet takip ediyoruz tamam. Arkadaşlar yorumlarınız canlı yayın bittikten sonra eğer bilgisayardan falan izlerseniz yorumlarınız tekrar canlı yayından paylaştıktan sonra görünüyor. Oradan da yorumlarınızı görebilirim. Bakıyorum yorumlarınıza. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.